fazla sert bu beste Sokaksa sanatım al nefesten Naseti bırakıp gir kafesten İçeri kalanın kanına karışır hevesim Kaçar onda yanıma gelir Kafada beresinlerinin bebesi Burası neresi ötesi berisi yok Bu senin o sesi burada kop Hep tevazu bu sefer ego Sense oyuna kaleci ol Bense yarışmalı Messi Yani kes sesini her şutumsa kalene gol Yerine koy Ben de kelime bol bol flowlu kovboy Şimdi Zeo Kaptan taramalı Orayman'ı suratına patlatın Ne de olsa da gitmedi baygın Adam olan adam yanımızda günaydın Acı kaybın git yana kaygın git bak kapı çaldı Din ton din ton bin çeker adamın ekibi bir dalton Yine bir baktım atladı balkondan rahat ol Gayet farkındayım şu an hiçbir sözümü anlamadığımdan Yabancı bir parti olsa yine kafa sallardık anlamadığımızdan Şimdi ben de yaptım tarz al konudan konuya da atladı tarzan Gibi dilimin mi bir engel olamadı fakat yine kısa devre yaptı gitti beynim Çin! Şimdi geri geldiyse o şahvet Az önce kafayı üşütüp saçmaladı Mahvet beni Burası o sesli mi? Acıktım dost isterim En yakın dost eskidi Kendisinin adı da ki Wow! Burada çok soğuk oldu Yaptım buz gibi esprimi Rap yaparken ağzımda kuş tutabilsem Bırakırdım mesleğimi Şarkıyı besleyelim espriyle Dedim bu da bahçemizin pesleğini Şu an evde olsam kafama yerdim Güdümle anne terliğini Kalp Sana buradan kalp ediyem Her şarkıda farklı bir ben göreceksen Oy vereceksin SMS'ten Arada durup da nefeslen esper Odamın içine doluşuyor sesler Kafamın içine doluşuyor sözler Beni izliyor tüm gözler Eğlenmek için durup yanımızda yer al Kafandan eksik olmaz ne beren ne şapkam Yerim dolan pantolonu çünkü böyle rahatlan Kafamız rahatlar Herkese inatla Eğlenmek için durup yanımızda yer al Kafamdan eksik olmaz ne bere ne şarkam Yiyerim bol pandolunu çünkü böyle rahatlar Kafamız rahatlar Herkese inatla Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok Yürüdüm çıktım Ama çıkmamış da olabilirim Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır Görünen köy uzakta değildir Pum, beni duy hadi bekleme vur Topkapı alemi kum ve de ezbere pul Tabi bu su gibi içerim ama dur Pum, pum. beni duy hadi bekleme vur Topkapı ruhların alemi kum ve de ezbere pul Tabi bu ritmi su gibi içerim ama dur pum, pum.